Yaz tatili yaklaşıyor, izin hazırlıkları yapılıyor, yolculuklar konuşuluyor. Sıla-i Rahim deniliyor ama çoğu zaman tatil planları akraba ziyaretlerinin önüne geçiyor. İmkan olsa giderdik deniliyor. Halbuki bu imkansızlıktan değil, çoğu kez ihmalkarlıktan kaynaklanıyor. Gelin sıla-i rahim aslında nedir, ne değildir birlikte konuşalım. Sıla-i Rahim, akrabalar başta olmak üzere insanın çevresindeki tüm bağlara yönelmesi, sevgiyle bağlanması, ilgilenmesi, ziyaret etmesi demektir. Allah Teala Nisa suresinin ilk ayeti kerimesinde akrabalık bağlarını kesmekten sakının diye buyurmuştur. Nitekim Hanefi mezhebine göre sıla-i rahim vaciptir. Akrabalık bağlarını koparmak ise haramdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da akrabalık bağlarını gözetmiş, onları ziyaret etmiş ve onlara vefa göstermiştir. Bir hadisi şeriflerinde ise sebebini sıla-i rahim yapan cennete girer, akrabasıyla ilgiyi kesen ise cennetten mahrum kalır diyerek açıklamıştı. Hiçbir gerekçe sıla-i rahimi tamamen kesmeye ve akrabalık ilişkilerini koparmaya izin vermez. Yakınlarla küs kalmak dinen doğru değildir ve bu davranış haramdır. Özellikle günümüzde bireyselliğin ve yalnızlık hastalığının en etkili ilacı sıla-i rahim ziyaretleridir. Sıla-i rahim öncelikle akrabaları kapsamakla birlikte komşu, arkadaş, meslektaş ve din kardeşi gibi çevremizdekilere karşı da dini bir görevimizdir. Karşı taraf ne kadar ilgisiz veya kaba davranırsa davransın, Müslüman iyi davranmaya her daim devam etmelidir. Nitekim kendisi iyi davrandığı halde akrabalarından aynı karşılığı göremeyen kimseye Peygamberimiz, sen böyle davrandıkça Allah'ın yardımı seninle beraberdir diyerek onu teselli etmişti. Bir başka rivayette ise bir sahabi efendimiz, Ya Resulallah, beni cennete sokacak bir amel söyler misiniz diye sormuş. Efendimiz de şöyle cevap vermişti. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın. Namaz kılar, zekat verir ve sıla-i rahim yaparsın demişti. Bu bağı koruyan rahmete mazhar olur. Koparan ise ilahi rahmetten uzaklaşır. Belki de bizden bir arama, bir ilgi bekleyen bir büyüğümüz, bir yakınımız, bir kardeşimiz, bir dostumuz vardır. Memleketlerimize gittiğimizde vefat etmiş akrabalarımızın kabirlerine ziyaret ettiğimizde onlara bir Fatiha okumak, bir dua etmek aslında bunların hepsi sıla-i rahimdir. Ve tüm bunlar aynı zamanda çocuklarımıza da bir örnektir. Çünkü onlar bizim gösterdiğimiz vefayı öğrenirse yarın bize vefa gösterir, ardımızdan Fatiha okuyan bir nesil işte böyle yetişir. Kimin duası, kimin hatırlanışı cennetin anahtarı olur bilinmez. Ama sıla-i rahim bu kapıya en yakın adımlardan biridir. Yolculuğunuz sıla-i rahim, hicretiniz rahim olana olsun. Sıla-i Rahim yolculuğuna çıkan tüm kardeşlerimize Rabbimizden emniyet, bereket ve hayırlarla dolu bir yolculuk niyaz ediyoruz. Gittiğiniz her adım rahmete, her ziyaretiniz huzura vesile olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.